Allah, bu nedir ya? Her hafta bir tane paket bırakıp gidiyorlar. Ana bir de para bırakmış ya bu sefer. Hii. Allah Allah. Ya hayırdır inşallah. Ah.
Dede yine bırakıp gitmişler mi?
He kızım, bu sefer para da bırakmışlar kız.
Ya ne oluyor dede? Kim bunu yapan? Kim bırakıp gidiyor?
Vallahi torunum ben de anlamadım ki. Neyse hadi bakalım al şunları ya. Hey delikanlı bir bak bakayım.
Amcacım, yakalandım sanırım.
Yakalandın. Sen kimsin? Her hafta bir şeyler bırakın üstüne bir de para bırakmışsın. Hayırdır kimsin evladım?
Mustafa amca, beni hatırlamadın mı? Ali ben.
Ali kim lan? Hayatımda bir sürü Ali var. Sen hangi Ali'sin?
Gariban olan, hayatını kurtardığın Ali.